Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için seçtiğim konu kesin hepinizin çok yakından ilgilendiği bir konu, hepimizin çok muzdarip olduğu bir konu. Bugünkü konumuz başörtü ve şallara, boğazlarımıza taktığımız şallara ve başlarımıza bağladığımız başörtülerine sürülen yüzümüzden fondöten ve ruj lekeleri nasıl çıkarılır? Bugün ilk önce bunun pratikte size göstereceğim. Elimdeki şu iki tane ben e, ipek, has ipekten bez ayarladım. Bunlar mendil, yaka mendili. Ama bunu göstermek için, bunlar da zaten gösterdiğim zaman hepsinde çıkacaktır. Bu açık renk, bunu da deneyelim. İlk önce buna bu yüzümüze sürdüğümüz fondöteni aynı yüzümüzden sürülmüş şekliyle sürüyoruz. Gördüğünüz gibi fondöten lekesini sürdük. Sonra ruj. Neden elime sürüyorum? Çünkü bunlar yüzümüzdeyken ve dudağımızdayken buraya sürülüyor. Bundan dolayı nasıl buraya sürüldüğündeki e, bulaşık halinin görünmesi için bu şekilde yapıyorum. Şimdi bunu yaptık. Burada da ılık suyumuz var. Suyumuz ılık olacak. Bakın bunu yıkamadan önce yapacağımız bir işlemdir bu. Önce bu köşeleri, lekeli yerleri ıslatıyorum. Şu şekilde. Önce ıslattım. Fondöten ve ruj lekesi asla tek başına su ve deterjanla çıkmaz. Tek başına. Sıvı deterjanımı alıyorum. Bakın elimi batırıyorum. Bu evde yapacağınız işlem. Bu lekenin olduğu yere sürüyorum. Bakın. Bunu ben genelde masanın üstünde yaptığım için bu sıvı deterjanı direkt uygulayacaksınız. Ama direkt. Eğer ki şalınız ipek ise sakın çitilemeyin. Çünkü ipeğin rengi çıkar. Ve bunu burada duruluyoruz.
Ha ben bunu çitileyebiliyorum. Çünkü neden? Ben kendim profesyonel olduğum için onu ne derecede, hangi tempoda çitileyebilmem, çitileyebileceğim şeklini ya da derecesini ayarlayabiliyorum. Buyurun. Ruj ve fondöten lekesini çıkarttık. Şöyle yapayım. Eğer derseniz ki orada mıydı diye. Bakın. Bakın. Şu şekilde. Bunu da bu şekilde. Bu elimdeki gördüğünüz yüzde yüz ipek olan bir yaka mendili. Neden ipekte yaptım? Çünkü ipek çok hassas bir kumaştır. Hassas olduğu için rengi çıkar, bozulur, şekli şemali her şeyi. Bundan dolayı da ipekte denedim. Bu koyu renkte göstermek istemedim çünkü açık renkte daha iyi gözükeceğini düşündüm. Evet arkadaşlar, şal ve başörtülerimize gelen fondöten ve ruj lekelerini neyle çıkarıyoruz? Sıvı deterjanımızı direkt o bölgeye elimizle bulaştırıyoruz. Sonra mekanik olarak gidip geliyoruz. Ondan sonra ılık suda onu duruluyoruz. Eğer ki hala leke çıkmadıysa, orada bir yerlerde kaldıysa aynı işlemi tekrar devam ediyoruz. Yine ılık suda duruluyoruz. Sonra gelelim püf noktasına. Çünkü bunları yıkamamız gerekiyor. Bu yıkanacak başörtüler veyahut da şallar, diyelim ki ipek. Bakın pek çok hanımın evde bu sorunu var. İpek başörtülerimizi nasıl temizleyeceğiz? Bana bir öğrenci geldi, üniversite öğrencisi, dedi ki abla ipek başörtüsünü ben evde suyun içinde şampuanlıyorum. Sonra salata sıkma kabına koyuyorum ve onu sıktırıyorum deyince ben güldüm. İnanın güldüm. Neden böyle yapıyorsun dedim. Dedik ipek şalın bozulmasın diye. İyi de senin ipek şalın bozulmadığı gibi senin ipek şalın aynı zamanda da temizlenmiyor dedim. İpek şallarımızı, başörtülerimizi, ipek başörtülerimizi bu şekilde lekeleri varsa da eğer çıkarıyoruz. Sonra çamaşır makinesinin içine atıyoruz. Bakın tek başına değil, tek başına hiçbir çamaşır temiz olmaz. Çamaşır makinemizin içine atıyoruz. Programını, bakın programına dikkat edin. Soğuğa ayarlıyoruz. Soğuk otuz derece değildir. otuz derece ılık bir sudur. Soğuk çeşme suyu yirmi derecedir. Makinalarda genelde soğuk yazar. Hiçbir derecesi olmayan çeşme suyu veyahut da yeni makinalarda yirmi derece, on derece diye de gösterebiliyor. Onları da seçebilirsiniz. Makinamızın içine koyuyorsunuz. Sıvı deterjan çok az bir şekilde, çünkü zaten üstünde var. Çok az, şu bardaktan daha az sıvı deterjanını da koyuyorsunuz. Sıkmasını altı yüze ayarlıyorsunuz ve makinenizi çalıştırıyorsunuz. Makine bittikten sonra şallarınızı çıkarıyorsunuz. Hafifçe elbise askısına asıp asıyorsunuz. Biraz kuruduğu zaman, bakın biraz diyorum, ütülerseniz eğer o nemli ipek şallarınız kolalı gibi durur. Kolalı gibi duran ipek şallar da güzel durur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.